Sayın Sadıgi, Sadıgi. Teşekkür Dilerim, ediyorum teşekkür ederim. Sayın Başkan. Sayın Bozda ad adaleti çıkarırsan devlet büyük bir çeteden başka nedir diye soruyor Agustinus. Bundan 15 yüzyıl önce soruyor. 21. yüzyılın ilk 20 yılında AKP'nin kurduğu düzen bundan daha net ifade edilemezdi diye düşünüyorum. Sadece ben böyle düşünmüyorum. Bakın Aksoy Araştırma bir araştırma yapmış geçtiğimiz Mayıs ayında. Bu ülkede yaşayan insanların yüzde on beşi yargının tarafsız ve bağımsız olduğunu düşünüyor. Sadece yüzde on böyle düşünüyor. Geri kalan yüzde seksen beşi diyor ki bu ülkede ne tarafsız ne bağımsız bir yargı var. Bunu sadece ben ya da bizim seçmenlerimiz ya da muhalifler söyleniyor. AKP'li ve MHP'li &E, milletvekillerinin söylediklerine takılmamak gerek çünkü AKP'li seçmene soruyorlar yüzde yetmiş ikisi. MHP'li seçmene soruyorlar yüzde sekseni ben yargıya güvenmiyorum, tarafsız ya da bağımsız olduğunu düşünmüyorum diyor. Şimdi Sayın Bozdağ sırf bu sonuçlar bile ortalama bir ülkede bir Adalet Bakanı'nın istifa etmesine yeter. Buna rağmen siz ne yapıyorsunuz? Geldiniz bize burada fıkra anlatıyorsunuz ya. Bayağı fıkra anlatıyorsunuz. Yani şu kitapçıkta emeği geçen herkese tek tek teşekkür mü edilir ne denir bilmiyorum. Yani 20 yıllık AKP özetinin bir ironisini çıkart deseler aha anca bu kadarsın çıkartılır. Ben avukatım biliyor musunuz? İşini yapamayan, işini yaptırtmadığınız avukatlardan biriyim. Siz burada bana gelmişsiniz dekelenmeme hakkı, mağdur odaklı adalet, efendim kadına yönelik şiddetle sıfır tolerans, çocuğun etkin konuşması neler neler vallahi ellerinize sağlık. Yani dedim ya bu bir fıkra mesela mağdur odaklı adalet anlayışınızdan bahsetmişsiniz. Sormak lazım. Soma'da katledilen 301 madencinin katillerine hak ettikleri cezayı verdiği için hukus pokusla görevlerinden ettiğiniz 12. ceza dairesi yargıtayın hakimleri var ya onların haberi var mı acaba sizin bu mağdur odaklı adalet anlayışınızdan ya da bir AKP milletvekilinin korumaları tarafından eşi ve iki oğlu katledilen Emile Şen Yaşar'ın haberi var mıdır? bu çok hayati, çok insani tutumunuzdan. Ya da 10 Ekim gar katliamında yakınlarını kaybedip 7 yıl sonra ancak sayın mahkemelerinizden bir keşif talebi alabilen 10 Ekim ailelerinin mesela haberi var mıdır? Devam edelim. Çocuğun etkin etkin korunması için önemli çalışmalar yapıyormuşsunuz. Tebrik ediyorum hepinizi. Mesela Erzurum'da Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait bir Kur'an kursunda istismara uğrayan çocukların istismarcısı hakkında verilen cezayı bozan istinaf hakimlerinizin haberi var mı sizin bu tutumunuzdan? Devam edelim. Yargının kurucu unsurlarından bahsetmişsiniz. Avukatlar tek önemliymiş sizin için. Savunmayı güçlendirmek için önemli adımlar atıyormuşsunuz. Mesela delil uydurma gereği dahi duymadan 10 yıldır süren bir davada 37 savcı 42 hakim değiştirip anca ceza vermeyi becerdiğiniz CHD'li meslektaşlarımızın haberi var mıdır bu tutumunuzdan? Ya da Zafer Turizmin dün hadsiz bir muavini tarafından hedef gösterilip şu an canlıyla uğraşan avukat meslektaşımız Jiyan Tosun'un haberi var mıdır? Gerçekten çok merak ediyorum. Kadına yönelik şiddetli sıfır tolerans demişsiniz. Yani ne diyeyim de ne olasınız diye bir laf var ya. Vallahi ne diyeyim de ne olasınız ya. Bu kadar açık söylüyorum arkadaşlar aslında. Mesela maruz kaldı istismar sonrası intihar eden 18 yaşında bir genç kızın faili eski uzman çavuş Musa Orhan'a o çokluğuyla ödül gibi ceza veren hakimleriniz bir anda Musa Orhan'ın tutuksuz yargılanmasına isyan eden Ezgi Molay'ı cezalandıran hakimleriniz bir anda yetmiyor evli olduğu kadını katledip intihar eden daire başkanımızın ardından utanmadan gözü yaşlı taziyeler yayınlayan bürokratlarımız bir yanda bile değil, arkanızda duruyor şu anda. Şebnem Hoca'ya sabah karşı gözaltı kararı veren savcılarımız bir yanda hakkında koruma kararı bulunan Hülya Şenavcı'nın hakkında defalarca şikayette bulunmasına rağmen katiline bir tazlik hapsini çok gören hakiminiz başka bir yanda. Mesela hakim sadece atama yönetmeliğini rafa kaldırıp altı günde tüm aşamaları aşıp doğrudan İstanbul'a paraşütle indirdiğiniz sonra da sebep Sedef Kabaş hakkında tutuklama kararı veren sevgili savcılarınız bir yandan, Gülistan Dokun'un kaybının baş şüphelisini adli kontrolle bir günde serbest bırakan savcılarınız başka bir anda duruyor şu anda sayın bakan. Mücella, Çiğdem, Hakan, Can, Mine, Yiğit hapisteler. Osman Kavala 1841 gündür hapiste, bunları hapiste tutanlar, esir tutanlar bir yanda yargı reformu paketi masallarıyla sokağa saldığınız katiller, tecavüzcüler, mafya babaları, uyuşturucu baronları öbür yanda duruyor. Mesela buluttan nem kapan Sayın Cumhurbaşkanı'na sırf hakaret ettiği 305 çocuğu hakkında siz işlem başlatmış bir Adalet Bakanı'sınız. E, ben kime ne anlatıyorum? Etken. Hakkısınız toparlayın çünkü gerçekten ben kime ne anlatıyorum bilmiyorum. Kendi yargısını kendi sağlamaya çalışan ilkel bir orman kabilesine döndü koca bir memleket. Sizin yüzünüzden. Yani size şunu sormak isterim. Bu kadar rezillik etmedim ya? Hani biraz böyle adalet sağlayalım artık. Doğru düzgün hakim savcı ataması yapılır. Son cümlem sayın, sayın, sayın başkan diyeyim. son cümlem. Bu parti tek temsilciyim son cümlem bitiriyorum. Yani şunu demenizi çok isterdim. Artık bir parça liyakatle hakim savcı ataması yapalım. Ama bunu diyebilecek biri olsaydınız o sandalyede zaten oturuyor olmazdınız. Siz ki döneminizde atadığınız hakim savcıların yüzde kırkı, yüzde kırkı FETÖ'den ihraç edilmiş Teşekkür bir bakansınız. Ederim. Sizin şey yeriniz ederim. bakan sandalyesi değil, benim nazarımda sanık sandalyesini Sayın bozda. Teşekkür ederim. Yalan mı? Hangisi yalan? Hangisi yalan? Süreç Hangisi yalan? O atadı hepsini. Bir hepsini o atadı. Hiçbir Hiç konuda bende tavga etme. Ergenekon avukatı var karşında. Karşında, karşında. Ergenekon avukatı var. Yanlış bir şeyle tavga edersin. Süreniz beş dakika buyurun lütfen. Bir şey de dediğim yok zaten. Ne? Duyamıyorum bile. AKP'lileri sustunuz Sayın Bülent Bey. AKP'lileri susturun. Ben atamadım. O kadar FETÖ'cüyü ben atamadım. Arkadaşlar, ben o FETÖ'cülerle mahkemede mücadele ettim. Atayanlar orada oturuyor. Sayın Aydemir, cevap vermesinler konuşmayın sayın başkanım. Sayın Öztürk'e söz verdim. Süreyi tekrar başlatalım arkadaşlar. Son ne FETÖ'cü bu terörist bu PKK'lı.